Nane.
Ne yapıyorsun babacığım?
Ay, yedi.
Ne yapıyorsun Almina?
Bak, büyük takıyor.
Hadi onu yüksek yap, ben de üfleyeyim, tamam mı?
Hı.
Üfleyip de onu devirmeye çalışayım, olur mu?
Kova üfleyecek.
Yapabilir misin?
Bak.
Hayır, kovayı üfleyemem.
Kova.
Anca şöyle yapabilirsin bak böyle.
Ay, çiçek.
Üstüne koyabilirsin bak böyle.
Ay, çiçek.
Bak böyle.
Çiçek.
Bu şekilde yapabilirsin ama.
Çiçek diyorum sana. Çiçek.
Ney?
Çiçek diyorum sana.
Düşecek mi?
Ha, çiçek.
Tam sağlam dizersen düşmez babacığım.
Çiçek. Bak.
Bakıyorum. Aa, düştü, düştü, gitti. Gitti. Gitti, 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 gitti. Ne yapıyorsun? Almina.
Ne?
Yeşilleri bir araya, mavileri bir araya, sarıları bir araya, kırmızıları bir araya. Toplayabilir misin?
İşe buraya.
Hepsini ayrı ayrı toplayabilir misin?
Mami buraya, kaya mami burada, bıcı burada, işi burada, bu yayan orada.
Evet. Hepsini bir araya ayrı ayrı toplayabilir misin babacığım?
Tutalım.
Nasıl toplayacaksın?
Bak. İşi yerde.
Tamam, yeşilleri bir araya. Bak önünde bir tane daha yeşil var.
Nerede?
Önünde bak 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 bak. Ay, yanında kaldı, gördün mü?
Nerede?
Bak ayağının arkasında bak bak.
Ayamadım.
Yeşil bak yeşil.
Yok bu işi.
Babacığım burada var ya bir tane bak de. Bak. Yeşil.
Ay,
Çiftli yeşil mi arıyorsun sen?
bu işi.
Bak burada.
Hayır. Nerede işi? Bu olan işi. Taktik gibi.
Buldun mu yeşili?
Ayağını
Ne yapıyorsun peki şimdi? Ama sen benim söylediğimi yapmıyorsun ki.
taktım.
Yeşilleri bir araya, mavileri bir araya, sarıları ve kırmızıları ayrı ayrı.
Uçan ama.
Nasıl yapacaksın?
Uçacağım.
Bak yine yeşille maviyi birleştiriyorsun ama.
İşte mami bir ama
Öyle olmaz.
bunu büyük olacak, büyük.
Nasıl büyük olacak?
Büyük olacak.
Ne kadar büyük olacak?
Bu kadar büyük olacak.
Çok büyük olacak. Göster bakayım ne kadar büyük olacak.
Hadi.
Tıyay. Bunu.
Ne kadar büyük olacak babacığım?
Tıyay.
He?
Tıyay.
Ne kadar?
Tıyay. Tıyay.
Ne kadar büyük olacak söyle.
Tıyay büyük olarak.
Ne kadar sarılar büyük olacak? Sarılar çok mu?
Tıyay çok.
Sarılardan çok mu var?
Çok bak.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Süper. Çok mu var sarılardan?
Her tıyada çok var.
Ne kadar çok var babacığım?
Bir sürü var, bir sürü.
Bir sürü mü var?
Bak tıyay bir sürü var.
Evet, senin o bir sürü diyen ağzını yiyeyim ben, olur mu?
Gel tüyü.
Yiyeyim mi ağzını?
Küçük tüyü bu.
Ağzını yiyeyim mi senin?
Evet.
Tamam.
Mami pişirdim çıkardım.
Bitirdin mi abi?
Mami pişirdim.
Aferin sana.
Ay. Baba mami bunlar.
Onlar mı?
Bunlar.
Tamam.
Nerede mami?
Burada maviler, bir sürü mavi var. Onlar açık renk mavi. Açık mavi onlar.
Bunlar açık mami.
Bunlar koyu mavi, evet. Ne yapıyorsun onlarla?
Kupte.
Topluyor musun?
Bak. K K K K. Bakış derdi çıktı.
Kale mi yapıyorsun yoksa?
Ay bakış K K K duduk.
Kale mi yapıyorsun aşkım onlarla?
Ay duduk.
Ha, kedi çocuk. Peki baykuş kız nerede baykuş kız?
K K. Taktım.
Bak bak bak, ben sana söyleyeyim.
Ne?
Bu kedi çocuk.
Bu duduk.
Bu baykuş kız. Yeşil burada. Bu da kertenkele çocuk. Değil mi? Neymiş?
Bak.
Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele çocuk.
K K K duduk. K K.
Kertenkele çocuk nerede?
K K K duduk. Ondan K K K duduk.
Peki baykuş kız hangisi?
Taktım.
Nerede?
Taktım bir yerden.
Yapacaksın mı?
Taktım.
Tamam. O zaman baykuş kızı da şöyle yapabilirsin bak. Bu ikiliyle bu ikiliyi birleştirebilirsin. Ondan sonra evet, onları da üstüne koyabilirsin.
İki.
Baykuş kız olur. Oldu mu baykuş kız?
Bakın. Oldu.
Evet.
Ne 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 ne.
Harikasın. Hadi söyle şimdi babacığım. Bu kim? Bu kim?
Duduk.
Bu kim?
Gel gel gel.
Kertenkele çocuk mu?
Gel gel gel.
Bu kim?
Burada bakacağız.
Aha, senin ağzını yiyeyim ben. <laughs> Bu kim?
Hadi bunlar duduk.
Bu?
Burada keke olan duduk
Bu. Kırmızı olan.
Olan erkeğe uçun.
Baykuş kız mı o?
Olan bakacağız.
Ha, kedi çocuk. Baykuş kız. Kertenkele çocuk. Değil mi? Peki baykuş kız ne yapıyor babacığım? Baykuş gözleri mi var?
Bakış şey var.
Baykuş gibi de uçuyor değil mi bir de?
Onanas, onanas.
Olamaz. Baykuş kız kurtar beni.
Bakacağım.
Kedi çocuk sakin ol. Öyle mi? Kedi çocuk yardım et bize. Kedi çocuk yardım ediyor mu kızım? Kedi çocuk mu var? Nasıl yani?
Bak koşu gidiyor.
Koşuyor mu?
Koşu
Nereye gidiyor peki?
Ama dürürü diye.
Nereye gidiyor kedi çocuk? Arkadaşlarını kurtarmaya mı gidiyor? Öyle mi? Arkadaşlarını mı kurtarıyor yoksa? Kurtardı mı arkadaşlarını?
Tutada.
Çok iyi ya. Harika.
Mami mami bitti. Hadi gel.
Peki bu ne oldu? Hem kırmızı hem mavi.
Ungan mami, ungan ke ke ke, ungan mami mami.
Tamam, bu kertenkele çocuk, bu kedi çocuk, bu kim? Baykuş kız da kertenkele, baykuş kız da kedi çocuk karışmış burada. Ayıralım.
Takı oyo.
Hangisi daha güçlü?
Bu iki.
Hangisi daha güçlü? Kertenkele çocuk mu? Baykuş kız mı? Yoksa kedi çocuk mu? Hangisi güçlü babacığım? Hı? Biliyor musun? Sen hangisisin?
Dengan bay.
Sen hangisisin?
Onanas.
Olamaz. Baykuş kız. Kurtar bizi. Kedi çocuk yardım et. Kertenkele çocuk plana sadık kal.
Olamaz.
Olamaz. Ninja Nino'lar hangisi? Bunlar da Ninja Nino'lar mı? Hangileri?
Bunu Pakistan.
<laughs>
Ondan gidiyorum.
He.
Arışı dede.
Hangisi?
İşi arışı.
O kertenkele çocuk.
Tek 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 çocuk.
Evet.
Dede.
Ne nerede?
Dede.
Ney?
Dede.
Hangisi?
Dede.
Kimi arıyorsun? Buradalar.
Orada değil, parkı.
O zaman buradakiler var. O zaman bay bay yap.
Ay ay.
Görüşürüz de.
Ay ay.
Bay bay de. Desene ya.
Unaç.
Küserim. Böyle yap babacığım hadi. Bay bay. İyi, ben gidiyorum o zaman.
Ananas.
Ben gideyim mi?
Ananas.
Gideyim mi ben? O zaman bir bay bay yap. İyi, ben gidiyorum, tamam.
Ay ay.
Kendi kendine oynarsın o zaman. O zaman bir bay bay yap. Görüşürüz de. Tamam babacığım. Yapmıyor inat. Hoşça kalın.